Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle İstanbul Silivri merkezli deprem nedeniyle şanlı devletime ve necip milletimize çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve umarım Rabbim tekrarını göstermez. Depremden sonra ortaya çıkan yoğun trafiği görünce de Allah korusun olası daha büyük bir felakette bu kente nasıl yardım ulaştırılır diye düşündüm bir an. İnsan hayatının her şeyden daha önemli olduğu düşünüldüğünde insanların tapusal haklarına bakılmaksızın acilen bu şehir adına radikal kararlar alınması taraftarıyım açıkçası. İstanbul Türkiye'nin kalbidir sevgili dostlar ve kalp durursa her şey biter, Allah korusun. Tekrar geçmiş olsun diyerek yeni konumuza başlamak istiyorum. Türkiye hakkında ahlaksızca haddini aşan Michel Rubin'le ilgili bir bilgi paylaşacağım şimdi. Türkiye'nin bölgesinde ve etki alanlarında kim zayıflamaya başlamış ve kim batılı dostlarından yardım dilenmeye başlamışsa bu adam bir anda ortaya çıkıyor ve o kıt aklıyla sağa sola tavsiyeler vermeye başlıyor. Son söylediklerini şimdi vereceğim size çünkü bazı konular önemli. Ama sakın yorum yaparken küfür olmasın sevgili dostlar. Çünkü YouTube ile sonra başımız belaya giriyor biliyorsunuz. on altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde İsrail Tartus kıyılarında Suriye'de seyreltilmiş uranyum mühimmatıyla çok büyük bir saldırı gerçekleştirmişti. Richter ölçeğine göre bu saldırı üç şiddetinde bir deprem etkisi yapmıştı. Hatta Suriyeli bir nükleer fizikçi İsrail'in bu saldırıda Adana İncirlik üssünde de bulunan B altmış bir tipi nükleer kapasiteye sahip bir silah kullandığını iddia etmişti. Saldırıdan sonra da Türkiye sınırında ve Kıbrıs'ta radyoaktif oranının arttığı açıklanmıştı. Peki İsrail böyle bir saldırıyla nasıl bir mesaj vermek istemiş olabilir bölgeye? Şöyle ki Esad'ın devrilmesinden sonra İsrail Türkiye'ye askeri olarak yerleşmeden Esad'ın halkına ihanetini bir koza dönüştürdü sevgili dostlar. Tartus Akdeniz kıyısında ve Tartus'u bombaladı çünkü tüm Akdeniz'in zenginliği bana ait demek için yaptı bunu. Suriye'nin Ahmet El Şara yönetimindeki yeni yönetimine şayet Akdeniz'de kıta sahanlığı konusunda bu paralelde anlaşmalar yaparsanız ben buna izin vermeyeceğim mesajıydı bu. Öyle ki Batı'nın elinden düşen Suriye yönetimi olayın Kıbrıs-Libya boyutundan Lübnan-Mısır boyutuna da geçmiş oldu. Esad böyle bir adım atmıyordu ve Şam'da oturduğu sarayında bana dokunmayan bin yaşasın diyordu. Ama yeni yönetim milli gelir için atacaktır bu adımı.
İşte bu olursa İsrail Akdeniz'de sınırlı bir alana hapsolmak zorunda kalacak. Trilyonlarca dolarlık hidrokarbon yataklarından da mahrum kalacak. Bildiğiniz gibi batıya giden bir enerji hattı oluşturamadan hala L N G satışı yapmak zorunda olsa da bölge ülkelerini baskılayarak A B D'nin de yardımıyla tabii ki Akdeniz'de bir tekel oluşturdu İsrail bu enerji konusunda. Hizbullah'la yaptığı anlaşmayı bile o dönem kendi lehine çevirmişti. Şimdi Türkiye Şam yönetimiyle bir anlaşmaya varırsa işte İsrail'in tekeli Akdeniz'de son bulmuş olacak. İşte Tartus'ta atılan bomba benim tekerime çomak sokarsanız başınıza gelecek olan şey budur mesajıydı bu. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı İsrail için. Türkiye Suriye'nin sadece liderliğine el atmadı. Ayrıca fark ediyorsanız tüm devlet kurumlarına da nüfuz etmeye başladı Türkiye. İşte Suriye'nin Türkiye tarafından dizayn edilişi İsrail'in canını çok sıkacak bir konu. Bu yüzden savaşı bölgeye yayarak büyütmek istiyor ve bizimle çatışmak istemediğini söylese de aba altından sopa göstermeye çalışıyor şu anda. Ancak Esad'ın düşüşü ve devrimin aktörlerinin Türkiye'nin desteklediği muhaliflerin oluşu Türkiye'nin kazandığı sahada hem İran'ı hem de İsrail'i kaybeden olarak ortaya çıkarmıştır. Türkiye düşmanı aklı kıt Michel Rubin'in hakkımızda ne söylediğini merak ediyorsunuz biliyorum. Şimdi oraya geliyorum. Bu bilgileri vermeseydim söylediklerinin ciddiyeti çok fazla anlaşılmayacaktı çünkü. Bu bilgileri de bu sebeple verdim. Şimdi diyor ki sevgili dostlar Michel Rubin, Erdoğan Batı için bir tehdit ve Hamas saldırılarının bir merkezi haline geldi artık. Erdoğan sadece plan üretmiyor, ayrıca pratikte bu düşüncelerini sahada İsrail'in güvenliğini tehdit edecek şekilde hayata geçiriyor. Hamas'ın pek çok saldırısı İstanbul'da planlandı ve finanse edildi. Bu durum sadece İsrail değil, A B D'yi ve Arap dünyasını da kaygılandırıyor. Erdoğan Osmanlı'yı tekrar dirilterek Batı'ya tekrar meydan okumak istiyor. Bu sebeple Türkiye'nin politikaları sadece Filistin'le sınırlı değil. Amaç Batı'nın çöküşünü sağlamak ve İsrail'i yok etmek. Türk Savunma Bakanlığı haritalarında bile eski Osmanlı toprakları resmediliyor. Bu sadece bir fantazi değil. Bu Türkiye için sistematik bir devlet politikası diyor. Şimdi bundan sonrasına dikkat edin bakın. Çünkü İsrail'in NATO üyesi Türkiye'ye NATO'nun beşinci maddesini atlatarak nasıl saldırabileceğiyle ilgili İsrail'e akıl veriyor bu adam kıt aklıyla. Ve diyor ki Türkiye NATO üyeliğini hem askeri kararları veto etmek için hem de NATO'nun beşinci maddesinin kendisine kalkan olması için üyeliğini sürdürüyor.
Bu noktada Türkiye, İsrail'in Türkiye'nin nükleer programına olası bir saldırısına karşı NATO'nun bu maddesini bir koz olarak kullanıyor. Türkiye NATO'da bir Truva atı ve üyeliği istismar ediyor. İsrail Irak'taki nükleer tesisleri bin dokuz yüz seksen birde, Suriye'deki nükleer tesisleri ise iki bin yedide yok etti. Ancak Türkiye'ye karşı böyle bir hamlede İsrail NATO'yu karşısına alabilir. Şimdi buraya bir parantez daha açalım ve şu iki soruyu soralım bu aklı kıta sevgili dostlar. Böyle bir yazıyı iki bin on sekizde Türkiye İsrail'le ilişkisini ve ticaretini sürdürürken ve Suriye'ye ardı ardına askeri operasyonlar yaparken neden yazmadın? Ya da senin bu İsrail'in dostum dediği A B D'nin İncirlik hava üssündeki elli adet nükleer başlıklı füze sığınaklarını da vurmayı düşünür mü acaba? Yoksa bu füzeler senin kıt aklınla akıl vermeye çalıştığın İsrail'i mi koruyor? Neyse biz devam edelim çünkü asıl bomba açıklamasını en sona saklamış ve diyor ki ancak NATO üyeleri Türkiye'ye destek vermek zorunda değil. Çünkü NATO'nun sistemi kusursuz değil ve NATO'nun beşinci maddesi otomatik olarak devreye giriyor. Üye bir devlete dış saldırı olduğunda bunun gerçek bir tehdit olup olmadığına üye devletler karar veriyor. Bu da olası bir İsrail'in Türkiye'ye müdahalesinde NATO'nun devreye girmesine ve Türkiye'ye destek vermesine gerek olmadığı anlamına geliyor diyor. Şimdi sevgili dostlar buraya da bir parantez açalım. Biz bu aklı kıttan evvel NATO'nun böyle bir durumda İsrail ile Türkiye'nin arasına girmek istemeyeceğini ve bize yardım etmeyeceklerini, hatta Batı'yı destekleyeceklerini, İsrail'i destekleyeceklerini zaten biliyoruz. Bu konuda neredeyse tüm Necip milletimiz hemfikirdir, buna eminim. Ancak bunların anlamadığı ve kıt akıllarının almadığı şey şu. Senin bu Batı dünyan Kafkaslardan Orta Asya'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya, hatta Balkanlara kadar çıkar ve menfaatleri için günümüz konjektüründe Türkiye'yi böyle bir jeopolitik konuma sahipken kaybetmeyi gerçekten göze alabiliyorlar mı? Sen ağababalarına önce bunu bir sor bakalım diyor insan, değil mi sevgili dostlar? O bu soruları ağababalarına sorarken biz yazısının ve verdiği aklın son paragrafını verelim. Bakın diyor ki, NATO'nun kolektif savunma maddesi örtülü suikast operasyonları için işlemiyor. İsrail hedefi belirsiz bir şekilde hareket eder. Türkiye'nin nükleer bilimcilerine suikast hakkında istihbarat sızdırmazsa NATO'nun savunma mekanizması da devreye girmez. İşte bu Türkiye'nin kumar oynadığı noktadadır. NATO şemsiyesi koruması altında kritik emellerini gizlice yerine getiriyor Türkiye. Ve eğer Erdoğan nükleer silah geliştirirse işte o zaman her şey değişir diyerek yazısını bitirmiş.
Adamdaki cesareti görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Açık açık Türk bilim adamlarını suikastle öldürün diyor. Şunu neden söylemiyor mesela? Batı'nın sahip olduğu nükleer silahlar ya da İsrail'in bizim için tehdit değil mi bu silahlar? Sevgili dostlar, bakın iş oraya vardığında bu aklı kıtın dediği gibi tedirgin olması gereken İsrail kesinlikle değildir. İsrail'e bu cesareti verenler bu saatten sonra tedirgin olmak zorundadır bize göre. Dünyada Osmanlı'nın korkusundan sonra dünyaya nizam veren şey eğer ordular ve silahlar değil de nükleer güçse eğer, A B D gibi iki yüz elli yıllık değil de binlerce yıllık geçmişi olan bu devlet onun da bir planını yapmıştır. Kimsenin kuşkusu olmasın vesselam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyor ve bize destek olmak istiyorsanız videolarımıza yorum ve beğeni bırakabilir. Ayrıca değilseniz en yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.